Arkadaşlar merhaba. Bu bir kolektif açılımdır. Uyan alsın, uymayan evrene göndersin. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine bakacağım. Katina ile bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Katina bir aşk destesi. 3 kart çekelim ve bunun üzerinden yorumlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Eğer ayrıysanız size ondan bir haber var. Ayrı değilseniz size ondan hediye olacak. Çok güzel, çok şanslı. İlişkiniz çok güzel gidecek. Sizinle ilgili çok güzel düşünceleri var. Eğer küsseniz size bir demet çiçek gönderebilir barışmak için. Yıldızlarda şans ve dilek demek. Demek ki bir dileğiniz gerçekleşecek. Çok güzel bir açılım oldu. Evet, size dürüst ve sevgiyle gelecek.